Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yine Arcane Rush ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Kaptan Tak'ın korsanlarıyla bir oyun oynamak istiyorum açıkçası. Bir yandan Kaptan Tak ve bir yandan da Saya'yı ku-, geliştiriyorum kurpiye olarak arkadaşlar. Çünkü Saya'nın, e, ninjaları, ejderleri vesaire çok keyifli gerçekten. Onun dışında da sıradaki kurpiyemizde Kaptan Tak olduğu için ikisine böyle yarım yarım biraz ondan biraz bundan geliştirme yapıyorum diyerekten yavaştan şöyle oyun içerisine geçelim. Ben de o esnada kayıtta bir sıkıntı var mı diye kontrolümü sağlayayım. Şu yastığı şöyle çekersem kameraya da çıkmamış olur. Pekala. Şimdi şurada epik bir karakterimiz varken nadir bir karakter istemiyorum. Her savaşta ilk saldıracak birime Rage keyword'ü ekliyor. Yani öfke özelliği kazandırıyor. Bu da demek oluyor ki saldırırken ölemiyor karakterimiz. Gerçekten muhteşem. Bu yüzden ilk saldırıya çıkacak birimimizin çok büyük önemi olacak. Şimdi şu arkadaşlar bariyer olduğu için bunu alabiliriz ki Rage özelliğinden garanti bir şekilde faydalanabiliriz. Yani en kötü ihtimalle berabere biter bütün savaşlarımız. Gördüğünüz gibi bir canın altına düşemiyor. Ne kadar rakibin atağı yüksek olursa olsun bu Rage özelliği bize zaferi kazandırmasa da bu savaşlık yine de kazandıracak güzel potansiyellere sahip. Çünkü bariyeri olmasından kaynaklı kazandık biz az önce. Şimdi direkt level atlayabiliriz aslında. Ki fena da olmaz. Çünkü buradan güzel bir birim daha kazanabiliyoruz. Bir adansa, dört bir adansa üç tane hazine sandığı isteyeceğim ben. üç tane hazine isteyeceğim. Haydi bakalım. iki tane ücretsiz yenileme verdim. Pekala. Şöyle sende Rage ö-, öfke özelliği olsun bakalım. İlk sen saldırırsan umarım ki. Pekala. Öfke özelliği bir işe yaramadı maalesef. İlk rakip saldırmasaydı biz kazanacaktık. Ama dediğim gibi en kötü berabere bitiriyoruz. Şimdi şuradan iki tane bedava yenilememizi bir kullanalım. Yani şimdi zorla bana cüce oynatacak galiba oyun. Aslında ejdere de dönebiliriz ama çok canım çok fena bir korsan oyunu çekiyor ya. Bir bakalım bakalım R N G'miz bize ne kazandıracak. Şöyle yaparsak hatta seninle oynayalım.
Güzel, burayı alırız. Bariyerimiz var. Nice. Huh. Şu arkadaş ölünce başka bir dost cüceye iki rastgele dost birimiymiş pardon. Bira dağıtacak. Aslında tercih edebiliriz.
Prepare your booty for plundering!
Seni alalım, dost birimlerimiz bufflansın. Bu şekilde savaşa geçelim. Çünkü yenilesem bir birim satın alamayacaktım. En azından bufflamış oldum. Gördüğünüz gibi Rage'i sayesinde iki tane birimi kesmiş oldum toplamda. İşte ben de Pirate'larla oynamak istiyordum ama sanırım Kaptan Tak'ın cücelerinin gücünü gösterme vakti gelmiş bu videoda. Pekala. Ama yani beni aklımı çeliyorsun oyun.
Nobody kills my buddy but me.
Oyun aklımı çeliyorsun oyun. Bunu yapma. <laughs> Allah Allah. <laughs> Burayı kazanamayabiliriz. Söylemişim ama en azından ilk dörtte garanti kalacağımız belli olmuş oldu on kupaya ulaştığımız anda. Bundan kaynaklı, bundan kaynaklı herhangi bir sorun yok. Evet. Ne zaman desem ki Pirate oynayacağız, başka şeyler atıyor. Ne zaman ki başka şeylere dönsem isteyeceğimiz kartları atıyor. Çok enteresan bir oyun gerçekten. Ver bakalım. Birazcık paramız olsun. Biraz da güzel Pirate'lara ihtiyacımız var. Güzel. Seni bir satalım. Şöyle bedava yenileme hakkımızla şöyle bir yenileyelim bakalım. Sen kesin oynanacaksın. Aslında keşke önce bunu oynayıp sonrasında, e, hazineleri kullansaydık ama sorun değil. Seni bir satalım. Şuh, hay. Hep beraber arkadaşlar iyi yaşa dediğiniz duyar gibi. Şöyle şu arkadaşı alalım ki bira kullanmak durumlarımda daha fazla avantajlı olalım.
Don't tell anyone, but I'm rooting for you, lad.
Seni de alalım erkenden bulmuşken. Şimdi seni bir oynayalım. Seni bir satalım. Şuradan bir altın daha kullanıp seni alalım. Pekala, seni en sona çekelim. Şuradan da güzel.
Şimdi daha fazla hazine sandığına ihtiyacımız olacak bizim. Ama içime doğdu yani. Çok fena bir pirate oyunu oynamak istiyordum. Hele ki şu arkadaşın atağı inanılmaz yükseklere gideceği için gördüğünüz gibi bu arkadaşın öfke buff'ı sahibi olması isteyeceğimiz yegane şey. Ama tabii ki rakip vurursa öldürebilir. En azından bir tane <laughs> treasure hazine almayı başardık. Pekala. Kayıtta bir sıkıntı var mı diye hemen bir kontrolümü sağlayayım. Problemimiz yok gibi duruyor. Güzel, güzel. Sen bir gidebilirsin artık. Direkt upgrade alıp daha iyi pirate'ları aramak için yola çıkabiliriz. Umarım bu turu da kaybetmeyiz. Şöyle bir tane rol atacağım. Abi cücelerle oynarken bu arkadaşı bulamıyoruz. Kanser oluyoruz. Pirate'larla oynayasım geldiğinde de o arkadaşı buluyoruz. Güzel, kolay bir savaş olacak bizim için ama keşke şu Wanted'lar çalışsa hazinelerimizi alabilsek. Haydi bakalım, hızlı hızlı geçelim bu ara kısımları. Şimdi öncelikle şunu bir oynayalım. Relikten kaynaklı biz bir hazine oynadıkça sekiz saniyeye kadar yeni bir hazine kazanacağız. Şuradan altın hazinemizi alalım. Güzel. Bütün pirate'larımız bufflansın. Dükkandan şunu çalarsan çok güzel olur gerçekten. Ah ah. Pekala, seni de alalım. Keşke bir altın daha versen de dükkanın seviyesini atlatsam. Çok güzel olurdu. Evet, gördüğünüz gibi gayet şahane bir güce ulaştık diyebiliriz. En azından oyunun orta aşaması için geçerli olmak kaidesiyle. Şimdi, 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 şimdi şunlardan birer tane daha arıyoruz şu anda. Dükkanı maalesef yükseltemediğimiz için. Ve bulamıyoruz. Pekala. Yani üç tane kart var. Üçünden bir tanesi gelse yerimiz açılacak. Daha güzel şeyler oynayabileceğiz oraya. Ama maalesef. Gördüğünüz gibi bir turda inanılmaz güçlendik yani. Hele ki Hero Power'ımız çok güzel yani. En baştaki birimimize, daha doğrusu ilk saldırıya çıkacak birimimize öfke özelliği kazandırıyor.
Surrender the booty and the princess.
Yani daha erkenden bulsaydık koyardım da şu anda yerim yok. Evet, keşke alsaymışım. Hadi oğlum, kademe beş bir Pirate lütfen.
Pekala. Şunu bir oynayıp satalım. Bakalım neyin altın kopyasına dönüşecek.
Your loot or your life.
Şimdi bu arkadaşı da oynayabilirim. Ya da bunu satıp iki tane bununla devam edebiliriz. Oynayacağım bir korsan değil ya. Çok bilmiyorum. üç tane hazine oynayacağız da bir turluğuna pençe özelliği kazandıracağız. O da gidecek mesela şuna verecek. En güçsüz dost birimimize verecek. Hani şuna verse mesela bir sırayı komple tek başına temizleyecek ama gidiyor buna falan veriyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Rage'den dolayı biz kazanacağız şimdi. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten enfes. Şimdi dükkanı bir upgrade'leyelim mi? Evet. Daha iyi pirate'lara ihtiyacımız var. Ee, on iki tane hazine kullandıktan sonrasında bir tane altın pirate verecekmiş bize. Pekala, umarım hızlı bir şekilde tamamlamayı başarırız. Şöyle rastgele bir dost birimiz artı iki atak. Ama bir şeyler var be kardeşim ya. Şu taunt'umuza bakın, taunt'umuza. İşte biz de bunu istiyoruz. Lütfen şuna vur. Taunt varmış gerçi. Nereye ona vuruyor? Abi şunun bir daha saldırıya geçmemesi lazım. Ki ona gele, gelemeden kaybettik burayı. Pekala. Rakip biraz, bizden biraz daha güçlü. O karttan bizde de olsaydı ama biz kazanırdık yüksek bir ihtimalle. Şimdi seni bir turluğunu alalım. Ama vermiyorsun oyun. Çok büyük ayıp ediyorsun. O zaman ben üzülerek seni satacağım. Seni alacağım. Bir tane rol atacağım. Pekala. Şöyle yapacağım. Şu arkadaşın canını bir güzel seviyeye çekelim bakalım. Keşke şu da tahtadayken diğerlerini de kullansaydık. Bu turu atlatabilirsek ilk dördün içine girmeyi başarabildik. Güzel bir miktar lig puanı kazanıyor olacağız ama neden daha fazlası olmasın? Bu oyunun birinci olma potansiyeli var arkadaşlar. Bundan kaynaklı çok daha güzel seviyelere gidebiliriz şu anda. E, burayı kazanırız çünkü şunu geçemezler bu üçü. Sadece bunu geçemez.
Güzel. Bir kişiyi daha elemeyi başardık ve oyunun birincisiyle tekrardan kapı. Evet, istediğimiz istediğimiz pirate bu. Oo, bunun da statları çok güzel oldu. Pekala, o halde ne yapacağız biliyor musunuz? Yani şundan çok buff kazandık. Gerçekten inanılmaz güzel buff kazandık. <clears throat> Şimdi sen kesinlikle alınıyorsun. Alınmama gibi bir şansın yok ve en başa koyacağız seni. Keşke şunu üçleyebilsek aslında. Ya bunun statları bundan daha yüksek. Bunu satabiliriz. Bütün hazinelerimizi kullanıp bu arkadaştan kurtulabiliriz. Ama hiç gerek yok.
Aye, the booty's gotten bigger.
Pekala, seni alalım. Oynayınca iki tane hazine. Şunu oynayalım. Şöyle bir rol atalım bakalım. Şunu varsan öleceksin mi yani mesela? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak pekala. Bir tane şunu kullanalım. Seni satalım, bir hazine daha vereceksin. Sonra seni oynayalım. Pıtır pıtır pıtır. Yerim yok. Ama daha fazla güçlenmek istiyorsam yapmalı mıyım? Yani şunun elimizden çıkartmanın bir yolu yok maalesef. Üzülerek bu arkadaşı satacağım. Çok güzel eşlik etti şu ana kadar bize. Şuradan bir seçimimizi yapalım bakalım. Aslında seni oynayabiliriz işin sonunda, nihayetinde.
Pekala, iki tane taunt'umuz olacak en azından, buna vuramayacaklar. Bunun saldırıya çıkması çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir stat kazanmış oldu. Şu anda bu arkadaş bundan daha güçlü olsa da bu arkadaş bir tur daha saldırıya çıkarsa tarihteki en güçlü şeye dönüşecek. Bu da buna vurur şimdi şansıma. Aa, güzel. Güzel. Gördüğünüz gibi ben size söyledim. Rakip sadece bizden bir tık daha güçlüydü. Ama icabına bakmayı başardık. Şimdi şu arkadaş biraz daha güçlenecek. Hop. Nice. Şuradan bir pirate'ımıza bakalım ne geliyor. Yak. Evet.
Oi, oi! <laughs> What a feast of blood and ashes!
Seni de alalım. Seni de almak isterim açıkçası. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Belki üçleriz diye aldım da. Üçleyemeyeceğimiz varız. Elimize çok dolmasın istiyorum. Seni alalım. Seni şöyle koyalım. Seni şuraya koyalım. Bir tane de rolümüzü atalım. Pekala. Şimdi garanti olarak bu arkadaş yine ikisi, bu çıkmazsa bu çıkar, bu çıkmazsa bu çıkar. Bir, birinden biri ki ilk biz saldırdık, çok güzel. Şimdi rakip bizim taunt'umuza saldırmak zorunda olduğu için sırada bu arkadaş da güzel bir miktar atak ve can kazanacak. Gördüğünüz gibi enfes olacak her şey. Güzel. Huh, bir rakipten daha kurtulduk. Sırada baş düşmanımız kaldı. Hadi bakalım. İcabına bakabiliriz. Eğer ki şunu üçleyebilirsek muazzam güzel işlere imza atarız. Hadi artık. Abi yapma. Son rolden gelen Pirate işlerin seyrini bir güzel değiştirecek ve hatta onu da çalacağım şimdi dükkandan. Ya ben bu işi biliyorum arkadaşlar.
Send them down to the depths!
Ben bu işi biliyorum. Hop. Ya ejder oynasam gelmiyorsunuz arkadaş. İnanılmaz. Seni alalım şimdilik. Bir tane rol atsam. Sen bayağı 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 buranı taşıyan yegane şeysin.
Yani en mantıklısı bunu oynamak olacak. Çünkü bu arkadaş hasar alınca bira dağıtacak bütün dost birimlerimize. Evet. Gayet hoş. Şimdi bakın, bakın bakalım kainatın en güçlü kartı hangisi? Taunt'umu bile aşamadılar ki bu arkadaş üzerine Bond yani Wanted yazılı kartlara e, herhangi bir korsan vurunca ekstra hasar vurmasını sağlıyor hayattayken. Ki ona rağmen taunt'umuzu bile geçemediler. İşte bu kadar. Bak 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 beş yüze beş yüz. Muazzam bir pirate oyunu. Bir tur daha rakibimizi yenmemiz gerekiyor sadece ki çocuk oyuncağı bu. Şöyle bir seni satalım bakalım. Şuna bak. Şuradan bir korsan elde edelim. Aa işte bu ya. Heh, şimdi bunu oynamadan önce şundan kurtulmanın bir yolu var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gıcık oldum ben ona da. Çaktırmayın. Şöyle seni bir yedireyim. Aradan bir defol git artık sen. Hoşça kal. Kimse sevmiyor seni. <laughs> En azından bu maç özelinde. Şimdi seni almak isteyeceğim.
No prey, no pay.
Belki onu da üçleriz. Yapma be. Peki abi bir turluğuna planları üç yapabiliyoruz. bir, iki, üç. Kime verdin? Bak bak gördünüz mü? En düşük ataklı dost birime, yani en düşük ataklı şu gibi görünebilir ama saldırıya çıkınca inanılmaz güzel statlara ulaşıyor. Gidiyor buna veriyor. Yani sen üç kağıtçı bir herifsin ya. Yine mi? Pekala şöyle yapalım o zaman. Sen böyle ikinci sırada ol. Seni oynayıp satalım. Bu tur berabere kalırsak bunu da alır üçleriz pekala. Haydi bakalım. Güzel, ilk biz saldırdık. Wanted. Hop. Aa, Clay işe yaradı ilk defa. <laughs> Bu kadar zayıf bir birimde. Kolay. Vallahi omuzlarımdan büyük bir ağırlık kalktı şu rakibe karşı kaybedeceğimizi zannederken son candan Silver birden artık Altın Ligi'ne ulaşmış olduğumuz için Kaptan Tak'la da ödüllerimizi toplayalım. Altın Ligi ödüllerimiz güzel bir miktar elmas ve relik puanları olacak. Relik tokenleri. Altın birden sonrasında Master'a doğru ilerliyor olacağız. Günlük ödüllerimizi tamamlayarak, toplayarak bir güçlendirme, upgrade yapabiliyorsak Upgrade'lerimizi bir kontrol sağlayalım bakalım. Hemen Battle Pass'ten alınacak bir ödül yok. Şuradan Kaptan Tak'ın undead'lerini güçlendirebiliyoruz ama burada Fiddle'ı henüz maksimumlamadığımız için şu ırkları, o yüzden bekletiyorum şimdilik. Bunları tamamen fullledikten sonrasında diğer birimlere, diğer kurpiyelerin ırklarına geçeceğim. Mesela ork ve cüceleri upgrade edebilirim diğer kurpiyelerde. Ama yeterli puanımız henüz olmadığı için bir güçlendirme yapamıyoruz efendim diyerekten yavaştan e, videomuzun sonuna gelelim diyelim. Efendim YouTube'dan videomu buraya kadar izleyen herkese çokça teşekkürler. Videomu beğendiyseniz bir like atabilir, üç kayra üç YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olarak böyle içeriklerin devamını gelmesini sağlayabilir, beni de motive edebilirsiniz. Onun dışında görüş ve önerileriniz varsa, oynamamı istediğiniz farklı oyunlar varsa bunları yorumlar butonuyla benimle buluşturabilirken, hazır aşağıya inmişken de açıklamalar kısmından sosyal medya linklerime bir kontrol sağlayabilirsiniz efendim diyerekten bir sonraki Arcane Rush videosuna görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşçakalın. Bay bay.